Merhaba arkadaşlar. Biz böyle sahilde güzel bir manzaralı bir yere geldik. Manti Fish diye bir yer. Bu sefer balık yemeyeceğiz. Kızartılmış mantı, kızartılmış hırçıltılı patlıcan falan filan böyle bir şeyler yiyeceğiz. Kutap yiyeceğiz. Bakü'nün, Azerbaycan'ın meşhur kutabını yiyeceğiz. Bir ilk kez geldik. Bir deneyelim. Manzarası süper. Harika bir manzarası var. Yani gelinir. Gelin buraya bence. Bakü'deyseniz mutlaka gelin. Manti Fish diye bir yer. Çok çok güzel bir yer. Yemeklerinin de tadına bakacağız. Metini çok duyduk. İlk kez deneyeceğiz biz de ama umarım söylendikleri kadar güzeldir. Eşimle geldim. Tadına bakıp yemekleri sonra söylerim. Evet arkadaşlar, çıtır mantı sipariş ettik. Et kutabı sipariş ettik. Turşu, acika ve çıtır kızartılmış patlıcanımız var. Bir de feyhoa kompotumuz var. Limonadamız var. Böyle başlayalım. Bize afiyet olsun.
Üzrə doktorantura və postdoktorantura məzunu, Avropa Beynəlxalq Genetik Araşdırmalar Mərkəzinin fəxri üzvü doktor Çağrı Mert Bakırcı. Arkadaşım hoş geldin. Sefalar getirdin. Gel biraz Türkler gibi buluşalım.
Evet.
Bizim bir ənənəmiz var. Ne kadar savaşlara karşı olsak da coğrafya kaderdir diye bir anlayış var, bir fikir var. Bir de artık dünyanın siyasi müstəvisində Türkiye-Azərbaycan kardeşliği bariz bir nümunədir. Məmləkətlərimiz uğruna canından keçmiş, canını fəda etmiş kahramanlarımızı, şəhidlərimizi bir anlıq sükutla yad ediyoruz.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkürler. Sizi burada görmek harika. Öncelikle şunu söylemem lazım. Bu etkinliğin mümkün olmasının sebebi ben değilim. Sahip ve buradaki gönüllü arkadaşlarımız. Bize bu fırsat sağlandığı müddetçe biz tabii ki seve seve her zaman geliriz. Dolayısıyla buradaki kritik nokta Bu platformun, bu etkinliğin bir şekilde konuşulmaya başlanması lazım. Biz bunu nasıl çözeceğiz? Bizim ülkemizin dinamikleri içerisinde, hatta ülke seviyesinde bile olmayabilir, şehir seviyesinde, kasaba seviyesinde bile olması gerekebilir bunun. Çok ciddi bir şekilde değerlendirilmesi gerekiyor. Ama eğer ki bunlar insanların faydasına olacak şekilde yapılacaksa, eğer ki her insan bunlara eşit şekilde erişebilecekse, şu anda bile ChatGPT'nin en iyi modellerine erişmek için ayda 200 dolar ödemeniz gerekiyor mesela. Eğer 200 dolarınız yoksa da 20 dolarınız varsa daha düşük seviyesine erişebiliyorsunuz. Daha şimdiden bu konuda bir erişim eşitsizliği söz konusu mesela. Bu daha büyüdüğü zaman, 2000 dolarlık bir model çıktığı zaman, 20.000 dolarlık bir model çıktığı zaman bunu kimler kullanabilecek ve nasıl fayda edecek? Sen aynı şekilde fayda görebilecek misin bundan? Bunlar büyük sorunlar, problemler ve benim hani kolay cevapları yok bunların. Düşünüyoruz. Ama bunu farklı sunucularda, farklı beyinlere bıraktığımız zaman, her biri kendi yollarına gidebilmeye başladığı zaman farklı bireyler gibi davranacak bunlar. Birbirleriyle iletişim kurarlarsa eğer bir grup olduklarını fark edecekler. Bu grup, bu azınlık olarak bize insanlar nasıl davranıyorlar? Bizim haklarımız var mı? Bize kötü davranıldığı zaman, hakaret edildiği zaman biz bunlara bir cevap verebilecek miyiz? Hakkımızı arayabilecek miyiz? Çünkü unutmayın, bunları biz yetiştiriyoruz, yazmıyoruz kod olarak. Yetişiyorlar bunlar, insan yavruları gibi. Yeni ürünlerin ortaya çıkamadığını biliyoruz. Dolayısıyla ne zaman ki bu aslında evrimin de en temel niteliklerinden bir tanesi, bu denge noktaları olarak biyolojide aslında birçok yerde karşımıza çıkıyor. Ekolojide de çıkıyor mesela avcılarla avlar arasındaki denge noktaları.
Evet.
Bu denge noktalarında popülasyonların veya bazen cansız şeylerin, ki burada da birazcık bahsedebiliriz. Aslında evrim biyolojinin içerisinden çıkmış bir fikir olsa da özünde bir doğa yasası olarak aslında biyolojiyle, sadece biyolojiyle ilgili bir kavram olarak düşünülemez. Ki varsınız. Umarım sorularınızı elimden geldiğince cevaplayabilirim. Sahibinin de sorularını tabii eminim zor olacaktır. <laughs> Umarım güzel bir gün geçiririz hep birlikte. Çok teşekkürler hepinize.